Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bu videomuzda yargılamaların neden uzun sürdüğünü, insanların tazminat alacaklarına neden geç kavuştuğunu, neden ulaşamadığını, yıllarca ulaşamadığını ve enflasyon karşısında neden bu kadar eridiğini kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir dava açılmadan önceki süreç, sigortaya başvuru, işte dava açmadan önce arabuluculuk başvurusu, arabuluculuk başvurusundan sonra karşımıza ne geldi? Dava, davamızı açıyoruz. Davayı açtığımız zaman eğer yaralanmaysa, tabii ki yaralının tedavi sürecinin bitmesini beklemek gerekecek. Kesinlikle tedavi bitmeden iş göremezlik oranı belirlenemez. İş göremezlik oranı belirlenmeden tazminat hesabı yapılamaz. Tazminat hesabı yapılmadan da mahkeme karar veremez. Şimdi burada en önemli şey yaralının tedavi sürecinin bitmesinin beklenmesi. Alt ekstremitede, yani belden aşağıda diyelim, kırıklarda bir yıl geçmesini bekliyor Yargıtay. Üst ekstremitede altı ay diye biz söylüyoruz ama yine bir yıl bekleniyor. Genel olarak ve sinir kopmalarında, sinir zedelenmesinde, nörolojik bir sıkıntıda on sekiz ay gibi bir süre beklemek zorunda kalıyoruz. Bu yargılamayı uzatıyor. Diğer yargılamayı uzatan bir husus yaralanmalarda. İş göremezlik raporunu aldınız diyelim, Hacettepe Üniversitesi Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanlığı'ndan yüzde yedilik, yüzde sekizlik bir rapor geldi, sundunuz. Karşı taraf bu rapora karşı hemen kendileri medikal bir değerlendirme yapmak istiyor. Sigorta şirketi sürekli iş ilişkisi içerisinde olduğu, sürekli ticari bir alışveriş içerisinde olduğu, anlaşmalı olduğu bir medikal firmadan, bağımsız tabii ama yani bilemiyoruz, gönderiyor tedavi evraklarını. Şimdi beş hekimin imzaladığı bir adli tıp Anabilim Dalı Başkanlığı'nın raporu var ya da üç hekimin imzaladığı ya da yedi hekimin imzaladığı. Bunu kim denetliyor? Atıyorum bir ortopedi uzmanının olduğu sadece tek hekim bir medikal firma değerlendiriyor sigorta şirketi açısından. İki sayfa bir rapor düzenliyor. Asla ve de asla hastayı muayene etmiyor. Sadece mevcut evraklar üzerinden değerlendiriyor ve diyor ki ne kadar ulu bir insansa o beş profesörün imzası olan Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanlığı raporunu eleştiriyor. Diyor ki şu hususlarda eksiktir diyor. İş göremezlik oranı şunlar da kesin olarak işte değerlendirilmeden verilemezdi ya da verilse de atıyorum yüzde sekiz değil yüzde üç verilmeliydi diye bir rapor düzenliyor. Davalı bu raporu, sigorta şirketinin vekili bu raporu sunarak, uzman görüşü diye sunarak rapora, Hacettepe Üniversitesi Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanlığı'nın raporuna itiraz ediyor ve ne yazık ki Yargıtay ve İstinaf mahkemelerimiz bu itirazın dikkate alınması gerektiğini söylüyor. Ya neyini dikkate alacaksınız? Yani bir yerde beş hekimin imzaladığı bir rapor var, bir yerde iş ilişkisinin olduğu tek hekimin imzaladığı bir görüş var. Bu görüşe dikkate alacaksınız. R Ü Üst kurul gibi çalışan, aslında üstlük altlık diye bir şey yok ama üst kurul gibi çalışan dosyanın İstanbul Adli Tıp'a gönderilmesini. Dosya İstanbul Adli Tıp'a gidiyor. İstanbul Adli Tıp'tan tekrar müvekkili istiyorlar, randevu günü veriyorlar, yeni M R çektiriyorlar, bir şey yaptırtıyorlar. Hasılı yeniden bir rapor süreci ki İstanbul Adli Tıp en az bir yıl sürüyor neredeyse. Bir de onu bekletiyor. Şimdi bu adalet mi? Değil. İnsanların alacağına geç kavuşması söz konusu mu? Evet. Avantaj ne? Avantajı var mı? Var. Yeni asgari ücret arttıkça sizin hesabınız, gelecek dönem hesabınız yeni asgari ücret artışı dikkate alınarak yapılır. Tamam, oradan zararınızı diyelim kurtardınız. Ama kaza tarihi itibariyle poliçe limiti beş yüz bindi ya da bir milyondu. Yani öyle bir zarar çıkıyor ki birinde iki milyon çıkıyor. Yeni asgari ücret açıklanınca dört milyon olacak. E, sizin alacağınız sigortadan azami limit zaten bir milyon. iki milyona da çıksa dört milyona çıksa fark etmez. Dolayısıyla siz sigortadan al, yani o davadan alabileceğiniz sadece bir milyonsa o dava için bunun uzaması sizin o bir milyonunuzun enflasyon karşısında erimesi demek. Ve bizim buna yapabilecek bir şeyimiz şu an yok. Ancak eleştiriyoruz, yazıyoruz, diyoruz ki ya bakın bu taraf olan biri, iş ilişkisi var, sürekli ve düzenli bu firmayla çalışıyorlar. Tek hekimin verdiği bir rapor, buna itibar edilip atıyorum X Üniversitesi Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanlığı'nın verdiği rapora itiraz edilemez. Bu bilimsel görüş olarak ileri sürülemez. İşte uzman görüşü raporu olarak ileri sürülemez. Bunları çelişki var diye İstanbul Adli Tıp'a gönderilmesi müvekkilin mağduriyetine neden olmaktadır diyoruz. Diyoruz ama tabii bizim işimizde biz stajyerken bize bunu söylüyor. Yargıtay ne dediyse olur. İşte şimdi İstinaf Mahkemesi de kısmen ne dediyse olur. E o bizim itirazlarımız yok. İstinaf Mahkemesi böyle istiyor, gönder. Yargıtay böyle istiyor, gönder. İyi de müvekkilin hakkı ne olacak? Alacağı ne olacak? Biz sizin maaşlarınızı, bu Yargıtay üyelerinin maaşlarını veya istinaf hakimlerinin maaşlarını, başkanın maaşlarını her neyse bugünkü maaşını bir yıl sonra versek ne olur? Der ki adam ben bir yıl önce alsaydım bu parayla şunu alacaktım, alabiliyordum. Şimdi bir yıl sonra alınca bugünkü elli bin lirayla bir yıl sonraki elli bin aynı mı? İşte insanlara yaşattığınız bu. Yani itiraz, davalının itiraz hakkı var mı? Var. Ama yanında suna, yani sadece bir uzman görüşü, tek hekimli, o da o da beş hekimli yapsın. O da bağımsız bir kurumdan alsın. Bir de hastayı muayene etmeden rapor düzenlemek ne demek ya? Kendileri hastayı muayene edilmeden bir rapor düzenlesek ve onu ibraz etsek itibar etmez. Hiçbir mahkeme etmez, davalı da etmez. E niye davalı hastayı sadece tedavi evraklarını görerek bir oran belirliyor ki? Mesela bu yargılamamızı çok uzatan bir şeydir. Bir de yaralılarda istisnasız tehiri icra diye bir şey vardır. Bakın tehiri icra, icranın geri bırakılması demek. Gelirler dosyaya teminat yatırırlar. Dosyanızdaki teminatı siz çekemezsiniz. Ne zaman? İstinaf Mahkemesi'nin sonucuna kadar. Hatta rakam olarak beş yüz küsür bin liranın üzerindeyse kişi bazlı Yargıtay sonuna kadar çekemezsiniz. Tehiri icra kararı verilir. İcranın geri bırakılması demektir. E o arada karar doğru mu yanlış mı tartışması yapılır üst mahkemede. E yap hemen gönderdiler. Bak yargılama yapıldı geldi. Normal şartlarda şöyle bir ellerini alsalar bir ayda biter ama yoğunluktan ve biz biliyoruz hakem olan, sigorta hakemi olan istinaf üyeleri, başkanları var. Daire Bakamıyor ki dosyalara. Yarısı zaten istifa edip gitti, hakem oldu. E ne oldu? Benim dosyam orada yıllardır bekliyor. Şiştikçe şişiyor biliyorsunuz, böyle bu sel gibidir. Yani böyle birikinti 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 o artarak gider. Artarak gider. En sonunda böyle darmadağın olur. Yargıtay'da dosyalar şişmişti. İstinaf Mahkemesi kuruldu. Yargılama hızlansın diye. İşte iki üç tane profesörün aklıyla bu iş yapıldı. Kardeşim uygulamacıları sor. Biz bir de arada Yargıtay'ın yükü azalsın diye araya bir mahkeme koyduk. Bizim yükümüz arttı. Nasıl arttı söyleyelim. Bir, mahkeme bir buçuk sene sürdü. Gözü kapalı. Gözü kapalı bir buçuk sene yaralıda en az bir buçuk sene. Üzerine bir buçuk sene istinaf. En az o da Ankara'da. Şimdi diyelim Konya'da daha kısa sürüyor. İşte Sakarya'da daha kısa sürüyor. Ama Ankara'da biz biliyoruz. Bir buçuk senede dosyan görmü gelmiyor bile. E bir buçuk sene. E üç sene geçti. Bir de beş yüz binin üzerindeyse hop Yargıtay'a da gitse dört buçuk beş senede insanlar tazminatlarını alamıyor. Beş senede insanlar ölüyorlar ya. Anlatabildim mi? Dolayısıyla yargılama bundan uzun sürüyor. Başka niye uzun sürüyor? Vefatlarda. Yani aslında vefatlar çok daha kısa bitmesi gereken. Çünkü netice belli. İyileşme durumu söz konusu değil. Yani ne kadar vefat, yarısı vefat işte iyileşebilir mi? Böyle bir şey söz konusu değil. Vefat ettik. O gün itibariyle zarar doğdu zaten. Veriler belli, gelir belli. Kusuru hesaplanacak. Kusurdan sonra da tazminat hesabı yapılacak. Bu nispeten sekiz ayda bitebilecek dosyalarımız var. Bir yılda bitebilecek dosyalarımız var. Vefatlarda daha ödeme yanlısı sigorta şirketleri. Sigorta şirketleri çünkü o iş göremezlik oranı gibi muğlak bir durum olmadığı için daha ödeme yanlısı davranıyorlar. Ama onda da enflasyonun karşısında davacıların mağdur olduklarını bildikleri için karar bir milyon çıkıyor. Arıyor mesela karşı tarafın vekili. Diyor ki bak istinaf ederim. Boşu boşuna bir buçuk iki sene paranız hiç olur. Gelin bu bir milyonluk kararı boş verin. Siz sekiz yüz elli bin lira alın, bu dosya bitsin diyor. Hem kendi şirketini, yani bu şirketten aldığı talimatla meslektaşımızın yaptığı şey yanlış değil, kendi şirketinin görevini yapıyor, avukatlığını yapıyor. Ama mağdurların bu enflasyon karşısında paralarının hiç olması kozu çok kuvvetli şekilde sigorta şirketleri nezdinde var. Bu nedenle istinaf edildi mi dosyamız, biz yani böyle dosyaya yarı ölü gözüyle bakmaya başlıyoruz. Bizim hadi bir sürekliliğimiz var. Bugün bir dosyamız bitiyor. İşte yarın bir başka dosyamız bitecek. O dosya biter, biri istinaf ediliyor, biri ödeniyor, öbürü bir sene sonra şeklinde gidiyor. Ama insanların alacakları tek bir kaza oluyor ve o kazadan dolayı alacakları bir tane tazminat var. O tazminatı böyle sürüncemede bırakmak aslında hiç hakkaniyetli değil. Bu dosyaların öncelikli olması lazım. Bakın tüketici davalarında tüketici dava açarken harç ödemekten muaf. Tüketicinin ne özelliği var ya? Yani tüketici dava açarken harçtan muaf. Tüketicinin şöyle hakları var. Tüketicinin korunması hakkındaki kanun. Tüketici dediğin nedir ya? Bir yerden bir şey almış, o aldığı şeyle alakalı dava. Bu ne? Bir günde bir kaza oluyor. Annen baban ölüyor, gidiyor veya işte on üç yaşında, sekiz yaşında anası babası aynı anda ölmüş, iki tane yetim çocuk kalmış. Vasisi kim olacak diye bir dava açıyorsunuz. İşte amcası mı olsun, işte dedesi mi olsun vesaire vesaire. Vasi, vesayet davası var. Husumet izni var. Bir sürü şey var. Hepsi harçlı, hepsi masraflı. Şimdi bundan daha mı önemli tüketicinin hakkı? Yani cismani zarar, Cismani zarara bir özellik getirdiler. Yani peşin harcı öderken bir bölü yirmi ödüyorsunuz. Binde altmış sekiz nokta otuz birinin birinin bir bölü yirmisini. Ama yani bir cismani zararla, bacağı kopan bir insanla, yani tüketicinin işte aldığı bilgisayardaki bilmem ne veya aldığı kitabın veya işte gönderilen evrakın bir şeyi eksikliği. Yani bu ikisi kıyas edilebilir mi ya? Cismani zarar, vefat olaylarının asıl harçtan muaf olacak onlar. Adli yardım alacak kişi onlar aslında. Yani yapılan masraflar, bir bilir kişi iş kazasında biri ölmesin. Hapı yuttu. Hapı yuttu yakınları. Üçlü üçlü heyetlere gidiyor. Her heyete ayrı bir itiraz. iki üç tane rapor. Her bir heyet bugün bir bilir kişiye üç bin lira desen, üçlü heyete gitse dokuz bin lira veriyor davacı. Ya bu adam kocasını, bu kadın kocasını kazada kaybetti. Öldü git kocası. Zaten mağdur, yetimlerle kalmış. Zaten tazminat davası açtı. İşte S G K'dan maaş bağlansın diye yırtındı vesaire vesaire. E şimdi bu açtığı dava yıllar sürüyor. İşte teftiş raporları bekleniyor vesaire. Geçiyoruz onu. dokuz bin lira bir kişi ücreti ödeyecek davacı. Evet. Nereden ödeyecek? Ki nereden bulacak bu kadın? Hangi işi yapacak da bu paraları ödeyecek? Bunu soran yok. İki hafta kesin süre. Ya asıl bunu da siz harçtan muaf tutun. Adli yardım diye diyorlar ki adli yardım talepli olarak dava açın. Adli yardım talepli olarak dava öyle işte muhtarlıktan fakirlik kağıdı alacaksın vesaire vesaire. Bugün fakir olmayan kalmadı ki ülkede zaten. on kişinin sekizi fakir. Adaletli değil, hakkaniyetli değil. Daha hızlı bitmeli. Tazminatı giderme öncelikli hareketler edilmeli. Borçlu fazla ödemesin diye. Hayır kardeşim, borçlu fazla ödesin. Fazla ödediğini geri almaya çalışsın. Onun için zaman çok uzun sürsün. Yani şöyle bakın, zararı önce vefat edenin zararı mesela diyelim ki X olması lazım ama işte başta iki X ödensin. Yanlışlıkla bile olsa hızlıca ödensin, iki X ödensin. Bu sefer dava borçlu ödeyen borçlu kurum, firma, şirket, sigorta güçlü. Yani bu mağdur kadar mağduriyeti var mı? O desin ki hayır iki X olmamalıydı, ben bir X ödemeliydim diye o dava açsın, o uğraşsın, geri alsın alacağını. O süreç uzun sürsün. Ama bu tazminat giderimi öncelikle hızlı olması lazım. Kanunda diyor işte işe iade davaları dört ay içerisinde biter. Nerede? E işte yoğunluktan dolayı olmaz. Bir dava açıyorsunuz. Tahmini bitiş süresine beş yüz elli gün sonra diyor. beş yüz elli gün ya. Ya bir insanın ömrünün neredeyse kırkta biri, otuzda biri, kırkta biri. Hasılı yargılamaların uzun sürmesi müvekkiller açısından da çok sıkıntılı. Avukatları açısından da çok sıkıntılı. Avukatlar da hem müvekkillerinin alacağını alamadıkları için müvekkillerin nezdinde sıkıntı yaşıyorlar. Hem de onlar da kendi alacaklarını alamıyor. Çünkü tazminat çıkmadan tazminattan alınacak pay alınamıyor veya karşı vekalet ücreti alınamıyor. Hasılı bu yargılamaların hızlanması açısından tüketicileri korumaktan daha çok aslında bu cismani zararların korunması lazım. Yargılamanın seri yargılama usulü gibi olması lazım. Hızlı olması lazım. Yani bir dava, hadi yaralanmalarda tedavi sürecinin beklenmesi şart ama vefat davaları kardeş, yani bir yıl içerisinde tazminat ödenecek şekilde bitmesi lazım. En fazla bir. E zaten bitiyor. Bitmiyor, istinafı var, üstü var, tehiri icrası var. Tehiri icra kararı talep etmesi halinde borçlu mahkemenin vermeme lüksü yok. Yani mahkemelere bundan kızamıyoruz. Tehir icra olarak istinaf Ediyoruz. Tehir icra kararı verilsin diyor. Tehir icra kararı veriliyor. Dosyaya gidiyorlar. Teminat yatırıyorlar. Alacak, hani tazminat alacaksı parasını bir buçuk sene alamıyor. Bu tehir icranın da önüne geçmek lazım. Yani kimden neyi sakınıyorsunuz siz? Yani hangisi daha mağdur? Yani sigorta şirketi mi daha mağdur yoksa vefat eden veya yaralanan kişi mi daha mağdur? Önce bu alsın, bu fazla ödediğini geri almaya çalışsın. O uğraşsın, sigorta uğraşsın. Yani niye o arada bırakılıyor bu insan alacağına ulaşamıyor yıllarca? Bakın sekiz sene, dokuz sene, on sene süren davalar var. Cismani zarar, iş kazası. Evet, çok hakkaniyetsiz bir durum. Kısaca derdimizi anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp beni takip edebilirsiniz. Umarım işinize yarar. Allah'a emanet olun.